Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi efsane oyun Among Us oynuyoruz. Bu arada Among Us'un ilk bölümüne özel aşağıdan güzel bir like sesi atarsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar, Among Us son zamanlarda baya bir popüler oldu ve neredeyse tanıdığım tüm YouTuber'lar Among Us'u oynadı. Siz de bundan baya bir etkilenmişsiniz, Among Us'u baya bir sevmişsiniz. Benden çok istemişsiniz, abi Among Us çek, abi Among Us çek. Ben de Among Us çekeyim dedim. Bu arada baya bir geciktim çünkü biliyorsunuz ki iki tane kanalım var. İki kanalda da video atmaya çalışıyorum ve canlı dersler de başladı. Canlı derslere de katılıyorum. Baya bir uğraşıyorum yani. Onun için Among Us'u daha yeni çekebilirim. Bu arada Among Us çekmek bayağı bir uğraştırıyor. Hani mesela Among Us bir mobil oyun ya. Parmaklarım ekrana değerken pıt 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 diye sesler çıkıyor. O da videonun kalitesini biraz düşürüyor. Onun için ben klavye mouse bağladım telefona ve ayrı ayrı modlar kurdum. Bayağı bir uğraştırıyor yani. Onun için daha fazla Among Us'un aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala da kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Abi oyunumuz başladı. İnşallah katil olurum. Yes be, katil oldum. Arkadaşım da gri olan. Tamam, şu anda katilim. Bu arada neden çok hızlıyız lan biz? Neyse, sıkıntı yok abi. Görev yapıyormuş gibi yapalım. Kimse bizim katil olduğumuzu anlamasın. Bu arada çok dikkatli oynamam lazım. Bu arada Among Us videosu çekmek gerçekten bayağı bir zor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şöyle gizliden görev yapıyormuş gibi yapalım da bizim katil olduğumuzu belli olmasın.
Peki.
Aa, bizim adam. Double kill, double kill. Double kill çakacağız. İzleyin şimdi bak. Kardeşim gel gel gel. Elektriğe gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi çakarım ona ben. Hop. Üf, double kill attık. Çok güzel. Çok güzel vallahi, mükemmel ilerliyoruz şu anda. Höp çıktık abi, mükemmel gittik. Tamam, cesedi buldular abi. Kim buldu lan cesedi? Yeşilli bulmuş. Bu arada gerçekten Among Us videosu çekmek bayağı bir zor arkadaşlar. Yani sadece katil olduğum bölümleri koyuyorum ve bayağı bir katil olamıyorum abi. Yani 10. elim falan galiba bu. Onun için like atarsanız bayağı bir sevinirim. Portakali diyor. Turuncu mu yani? Vay. Orange diyor abi. İyi, bizden şüphelenmiyorlar. Ben veremedim, ben de vereyim. Aga orange katil değildi. Orange'ı attık. Bu bizim için bayağı bir başarı. Birkaç kişi kesince direkt oyunumuzu kazanıyoruz. İki tane katil var. Şöyle birini keseceğim abi direkt. Gelsin. 4 tane kill şeyim dolsun. Kafeteryada geziyoruz şu anda. Aga. Aha. Yes, bitirdik. Abi kazandık şu anda. Çok easy bir win'di. Agalar, ben size hemen ikinci partı ayarlıyorum. Bu arada arkadaşlar, açıklama kısmına linkini koyacağım. Linke tıklayarak Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Twitch'te her gün canlı yayında oluyorum. Bu videodan sonra da canlı yayında olacağım. Beraber videolar izliyoruz, oyunlar oynuyoruz, birçok şey yapıyoruz. Bayağı bir eğleniyoruz. Kesinlikle gelmeyi unutmayın. Bu arada yine katil olursak çok mutlu olur. Yes be. Yes be. Yes. Abi iki kere ardı ardına katil oldum. Ne lan bu? Yes, tamam, şu kırmızıyı hemen keseceğim ben. Kırmızılı kardeşim. Lan lan bu değil. Şunu bir yapalım kanka.
Tamam, yaptık. Burada baya bir kişi var. Bunlardan birini kesersem direkt uyanırlar. Bu arada aa, katil bizim adam kaç kişi kesmiş? Oha! Oğlum ben bir kişi bile kesmedim. Bizim adam 3 kişi kesmiş bir anda. Yuh be. Bu arada pink benim. Agalar kime veriyoruz oyu? Kimseye atılmadı abi. Bir kişiyi kestiğimiz anda oyun bitecek. Aga şurada hemen sessizce görev yapıyormuş gibi yapalım ki bizim katil olduğumuzu anlamasınlar. Mavi gel. Aleyna sen Türksün lan, seni kesmeyeceğim. Seni kesmeyeceğim. Şunu da yapıyormuş gibi yapalım kanka. Bir tane sabotaj vereyim ben size. Siz hepiniz şuraya doğru gidin bakayım. Okey, o sabotaja doğru biz de gidelim. Bu arada bunu çözüyormuş gibi yapayım da şöyle. Hatta çözeyim. 78 4 66. Okey. Ok. Çözdük. Şunu öldüresim var şu an. Şuradan girdim mi aga? Vaş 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 vaş. Tamam, onu rap etme. Tamam abi, öldürdüğümüz adamı buldular. Bu arada benim takım arkadaşım öldü mü? Vallahi ölmüş. Beyazı öldürmüşler abi. Asmışlar. İnşallah benden şüphelenmezler. Adminde buldum diyor. Abi lütfen. Pink deme. Think is red. Red'e verelim o zaman. Red. Red. Tamam, sarılı benden şüphelenmiyor. Sarılı diyor ki red'e verelim diyor. Red de diyor no ben değilim diyor. Aga sarılı red'e verirse kazandık bu arada. Ben direkt red'e verdim. İnşallah sarılı ona verir. Şu an dediklerini anlamıyorum. İngilizce konuşuyorlar. Kazandım mı? Aa, red atlar, kazandım. Yes. Abi iki kere imposter yani katil olduk. İkisinde de kazandık.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect.
Oha, 3 kere üst üste imposter oldum ve bunu da kazanırsam mükemmel bir video olur. Çok dikkat etmem lazım abi. Oğlum 3 kere üst üste imposter oldum lan. Hemen şurada görev yapıyormuş gibi yapalım.
Ne oluyor öyle? O ne öyle? Aşama.
Görev yapıyorum kardeşim ben. Görev yaptım şu anda. Görev yaptım, görev.
Tamam. İnandım tamam.
Oğlum niye bastın ya? Morlu basmış. Bizim arkadaş Melek. Mor arkadaş bastı. Niye bastı hiçbir fikrim yok. Acaba bizim adam bunu öldürürken gördü mü ki? Vallahi ben skip vereceğim. Oğlum herkes Türk lan, sen bilirsin diyor. Aa, kazandık. Vallahi kazandık. Abi dünyada gördüğüm en saçma eldi daha deminki. Nasıl kazandık bilmiyorum. Herkes çıktı galiba. Abi 3 kere ardı ardına imposter olduk. Artık imposter olmak istemiyorum. Bir kere de normal oynamak istiyorum. Hadi bir normal gelirsin. Hadi lütfen normal gel. Millet imposter istiyor. Ben normal istiyorum ve geldi. Abi istediğim her şey oluyor lan bugün. Şanslı günümdeyim. Neyse. Normal köylüyüz abi. Katillerden kaçacağız. Bu mavi bence katil. Bence katil.
Vallahi katil, ben kaçarım kardeşim. Buradan hiç girmem. Katiller çünkü direkt buraya gidiyor habersizce. Ben hemen tatlı tatlı görevlerimi yaparım. Şurada görevim var mı? Var. Hemen görevimizi yapalım abi. Görev yapmayı özlemişim ya. Bu arada telefona klavye mouse bağladığım için görevleri biraz yavaş yapacağım. Onu söyleyeyim. Zor oluyor yani biraz. Hemen şu görevimizi de halledelim. Öldük bu arada. Ölmedik. Tamam, yeşil değil. Yeşil beni orada keserdi. Tek başına beni keserdi. Yeşilden şüphelenmiyoruz. Okey. Kim öldü abi? Kim buldunuz? Pink. Pink reportlamış. Hemen chat'i açayım. Ne diyorsun kardeşim? Nerede diyor. Çok anlamıyorum İngilizce'de de, neyse. Bence yeşil ya. Ben yani şu kapalı yeşil beni öldürmedi ama şu yeşilden bayağı bir şüpheleniyorum. Çünkü oyunun başında direkt beni takip etti. Ben yeşile vereceğim aga. Vallahi ben yeşile vereceğim. Bence şu S'den şüpheleniyorum. Demedi demeyin. Bu açık yeşil çıkacak abi. Impostor açık yeşil. Oğlum 10 saat düşünüyorlar hadi ya. Herkes Pink'e verdi. Niye Pink'e verdiniz oğlum? Oğlum kanıt yok, bir şey yok, Pink'e veriyorlar. Bakalım bir kazanmış mıyız? Kazandıksak hala da iki impostor var abi. Yanlış kişi elediler. Bizim işte böyle mal mal fake'ten eliyorlar abi. Milleti asıyorlar. Bunu yapmayın abi. Yanlış info yapmayın. Bu arada bu ne? Harita, tamam. Haritayı kapat abi bunu. Şöyle görevlerimizi yapmaya gidiyoruz. Bu arada bunlardan şüpheleniyorum ben. Bunlardan şüpheleniyorum kardeşim. Herkesten korkuyorum şu an. İyi, sarı bastın, sarı bastın. Neden bastın kanka ona? Bakalım bir derdin neymiş sarı kardeşin. Cyan diyor abi, Siyan. Bence de ya, ben aynen ona vereceğim. Siyan bu değil mi lan? Aynen Siyan bu. Siyan'a veriyoruz, no diyor. Siyan ve açık yeşil abi. İki katil de buldum şu anda. Demedi demeyin. Sıhe Ivaçan. Bu ikisi katil. Güzel oynuyorlar abi. Bu arada telefona klavye mouse bağladığım için yazı yazamıyorum sohbet, onu da söyleyeyim. Bana mı verdiler? Hayır, tamam. Abi eşit verdiler ya. Tamam, katilleri bildiğimize göre onların peşinden gitmeyeceğiz artık. Ben sarıyı takip etmek istiyorum kardeşim. Aga şey verdiler ya. Sabotaj niye veriyorsunuz? Bari sabotaj vermeyin. Buldum abi size. Açık yeşil. Kesinlikle açık yeşil. Şunu şöyle bir yapalım, okutalım abi. Tam okuduk. Şu görevimizi de yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yanlış tıklamayalım da. Okey, şimdi diğer görevimiz nerede baba? Burada değil. Burası değil. Burada değil. Ne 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 ne. Aa, burada da görevimiz varmış. Bunu da yapalım abi. Doldur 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 doldur. Hadi bakayım. Like atmadıysanız atın abi. Lan lan lan. Lan katil burada. Onlar katil değil mi lan? Dur, görevi yapayım. Yine birini öldürdüler abi. Ben direkt şu yeşile vereceğim. Açık yeşile vereceğim. Kapalı yeşilden şüphelenmiyorum ama kesinlikle açık yeşil. Red diyorlar. %100 red diyorlar abi. Red'e verelim abi. Herkes red diyor. Madem öyleyse red'e veriyoruz. Abi yani emin değilim ama birilerini elememiz lazım. Çünkü bir sonraki elde double kill atarlarsa kazanıyorlar. Onun için birilerini elememiz lazım. Şansımız artık. Zaten kaybetsek de bir şey olmaz. 3 kere kazanmıştım.
Tamam tamam, elendi abi. İnşallah impostordur, hadi bakayım. İçinde patlasın lan. Impostor değil mi? Sıçtık. Sıçtık, bekleyin. Bekleyin abi, sıçtık. Açılsa da bassak abi, şuna basamıyorum daha, bir saniyesi var. Ben basayım, ben basayım. Ya da ben basmayacağım abi, ben basmak istemiyorum. Herkes gitmiş, ben kalmışım, pardon. Sabotaja gidiyorum. Yalnız kimse görevini yapmıyor.
Kesinlikle olamaz dedim.
Abi yenildik. Onlar kazandı. Ben dedim değil mi? Siyahla açık yeşildir dedim değil mi? Siyah ve açık yeşil abi. İki katil de buldum şu anda. Demedi demeyin. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Video 10 dakikayı geçmiştir diye düşünüyorum. Among Us Among Us dediniz. Size 10 dakikalık bir Among Us videosu çektim. Hem katil olduk hem masum olduk. Yendik yenildik. Efsane bir video oldu. Ben bayağı bir eğlendim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Daha fazla Among Us için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada bu videodan sonra Twitch'te canlı yayında olacağım. Twitch linkimi açıklama kısmına koyacağım. Linke tıklayarak Twitch'ten beni takip edip canlı yayınlarıma katılabilirsiniz. Neyse, buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Bay bay.